Merhabalar, bugün madde analizinden bahsedeceğim. Klasik test kuramına dayalı olarak. Bunun içindeki, bunun içinde R'daki R S P paketinden faydalanacağız. R S P paketine ulaşmanın iki yolu vardır. Birincisi, burada gördüğünüz e-kitabın bulunduğu linkten ikinci bölüm klasik test kuramında iki nokta altı kısmına gelin ve burada Item Analysis kısmı linkini tıklayın. Sonrasında madde analizi hesaplamanız için olan e, gerekli e, yazılımın arayüzü burada karşınıza çıkacaktır. Diğer bir yol ise RStudio'ya e, daha önceki videolardaki yönlendirmelere dikkat alarak R S P paketini yüklemiş iseniz R S P paketini çağırmak ve sonrasında item n boş parantez e, fonksiyonunu çalıştırmaktır. Bunu çalıştırdığınız zaman açılan pencereye büyütebilirsiniz ya da Open in Browser diyerek daha efektif bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde e, ilgili yazılımdaki arayüze ulaşmış olduk. E, Data Upload kısmına geliyoruz ve veri setimizi yükleyeceğiz. Öncelikle veri setimizin yapısı önemli. Bu bir seçenek matrisi mi? Yani öğrencilerin e, çoktan seçme bir teste verdiği yanıtlara ilişkin verdiği seçenekleri mi içeriyor, yoksa bunun bir sıfır hale dönüştürülmüş hali mi? Öncelikle bir sıfır halini dikkate alalım. Buraya geldikten sonra veri setimizin türünü belirliyoruz. S P S S olabilir, Excel olabilir veya virgülle ya da noktalı virgülle ayrılmış bir e, C S V uzantılı dosya olabilir. Burada S P S S seçiyorum ben. Daha sonra buradan veri setimizi yüklüyoruz. Veri setimizi buradan seçiyoruz ve aç diyoruz. Sonrasında veri setimiz burada görünüyor. Küçük bir kısmı burada gözüküyor veri setinin. Aşağıda ise veri setinde kaç boş yanıt var, kaç kişi yanıtlamış ve kaç madde var, bunu gördüğünüz bir betimsel bilgi. Yandaki panele tıkladığımızda ise e, madde analizi sonuçları var. E, hemen sol üstte bir Cronbach alfa katsayısını gösteriyor. Burada şu anki Cronbach alfa katsayısı bu. Bir takım maddeleri çıkarttığımızda ya da e, test maddelerini e, çıkartıp eklediğimizde bu değer değişebilir. Buradaki tabloda e, ilk baştaki sütunda madde güçlük değeri var. bire yaklaştıkça madde kolaylaşır. Yine bu sütunda çok zor, yani beklenenden zor ya da beklenenden kolay maddeler olan maddeler kırmızı ve altı çizili olarak belirtilmiştir. Burada gördüğünüz gibi kullanıcılara yardımcı olması açısından.
Point biserial ve biserial ise madde ayırt ediciliği içindir. Burada yine point biserial yani nokta çift sayılı katsayısını öncelikli olarak dikkate e, almayı, almanızı tavsiye ederim. Burada ise ayırt edicilik düzeyi e, olması gerekenin altında olan maddeler yine kırmızı ve altı çizili olarak e, vurgulanmıştır. Bu sayede kullanıcıya kolaylık sağlamaktadır. Örneğin burada dört, on dokuz ve yirmi dokuz numaralı maddeler hem çok zor hem de ayırt edicilikleri düşük. Bunları çıkartmak için yine sol taraftaki ekrana gelir. Select item kısmından dört, kaçıncı maddelerdi? on dokuz ve yirmi sekizinci maddeleri seçebiliriz. on dokuz ve yirmi sekiz. Sonrasında Remove Selected Item kısmına tıklarız. Bu işlem sonrasında maddeler çıktığı için dikkat edilmesi için tablonun rengi değişmiştir. Kullanıcının dikkatini çekmek için burada da Cronbach alfa katsayısındaki değişikliği görebilirsiniz. Buradaki mavi kısma tıklarsanız daha ayrıntılı bir şekilde madde e, istatistiklerini görebilirsiniz. İlk başta iki yarı güvenilir katsayısı, Cronbach alfa katsayısı, K R yirmi katsayısı gibi güvenilir katsayıları, sonrasında çarpıklık ve basıklık değerleri vardır. Bir alt sütunda mevcut geri kalan madde sayısı, birey sayısı ve genel ortalama standart sapma varyans. En aşağıda ise minimum, maksimum değerler, ortalama güçlük ve ortalama çift sayılı ve nokta çift sayılı katsayılar olabilir. Yine ekranı büyüterek daha ayrıntılı görebilirsiniz. En aşağıda ise e, buraya tıkladığınız zaman mevcut sonuçları Excel formatını dışarı aktarabilirsiniz. Yani madde analiz sonuçları. Buraya tıklarsanız da test istatistiklerini Excel formatına aktarabilirsiniz. Bakın burada test istatistiklerinin Excel halinde dışarı aktarılmış hali. Burada da az önce gördüğünüz madde analizinin dışarı aktarılmış hali. Burada da raporlarımızda kullanabiliriz. Eğer ki veri setimiz bir seçenek matrisi ise bunu da örneklendirelim. Burada seçenek matrisi kısmını işaretliyoruz. Veri türü burada benim nokta virgül ayrılmış Excel dosyası olduğu için onu seçiyorum ve buradan veri setimizi aktarıyoruz. Veri setimizi seçip aç diyor. Gördüğünüz gibi veri setimiz geldi. Burada gördüğünüz gibi bir seçenek matrisi. Şimdi burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Mutlaka seçenek matrisinin en üst satırında e, doğru yanıtların bulunduğu anahtar olmalıdır. Yani Excel'e ilk satıra testin cevap anahtarını girmeniz gerekiyor. Bunu unutmamanız gerekiyor. Aşağıda yine bir takım e, madde sayısı, birey sayısı var. dokuz tane boş madde varmış. Bunları yanlış olarak kabul edecek e, yazılım.
Madde analiz kısmına geliyoruz. Yine burada benzer şekilde madde analizi sonuçları var. Burada yine çok, örneğin bu çok zor madde, bu da çok kolay madde, kullanıcıyı uyarıyor. Gördüğünüz gibi kırmızı ve altı çizgi olarak. Yine ayırt ediciliği düşük olan maddeler, sorunlu olan maddeler burada kırmızı ve altı çizgi olarak belirtiliyor. Şimdi buradan örnek olarak iki ve dokuz numaralı maddeye çıkartalım. Yine burada current, yani mevcut Cronbach alfa katsayısı var. Hani iki, işte dokuz e, ve örneğin sekiz numaralı maddeleri çıkarttığımızda bu Cronbach alfa katsayısı değişecektir. Yine buraya tıkladığınız zaman test istatistiklerini daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Güvenilir katsayıları da dahil. Yine buraya bastığınız zaman madde e, analizinin çıktısı, son halinin çıktısı ve burada da buraya basarsanız da şurada gördüğünüz test istatistiklerinin çıktısını Excel formatını dışarı aktarabilirsiniz. Şimdi seçenek matrisi olduğu zaman bir sekmemiz daha var, grafik seç sekmesi. Grafik seç sekmesi bize çeldirici analizi veriyor. Bakın buradaki grafikler her bir madde için hangi seçeneğin ne kadar oranda işaretlendiğini gösteriyor. Çok az işaretlenen seçenekler iyi çeldirici değil gibi düşünülüyor. Şimdi bu grafiğe bakarak genel bir fikir elde edebilirsiniz. Ama bizim için burada önemli olan asıl aşağıda gördüğünüz bu e, şu anda her bir seçeneğin seçim yüzdesi veriyor. Asıl önemli olan buradaki her bir seçenek için ayırt ediciliği gösteren bir grafik. Bu grafiğe bastığınız zaman şöyle bir, e, yani bu kısma bastığınız zaman böyle bir grafik çıkıyor. Şimdi bu önemli. Bunu nasıl yorumlayacağız? Bakın kırmızı bizim doğru yanıtımız. X ekseninde ise bir düşük yetenek düzeyi, iki orta yetenek düzeyi, üç ise yüksek yetenek düzeyi. Buraya baktığım zaman doğru yanıt alt yetenek düzeylerine düşükken orta ve üst yetenek düzeyine giderken artıyor, yükseliyor. Yanlış seçenekler ise alt yetenek düzeyde daha çok işaretlenirken orta ve üst yetenek düzeye geldiği zaman işaretlenme olasılığı azalıyor. Bu aslında bizim istediğimiz bir şey değil mi? Veya beşinci maddeye bakalım buradan seçtiğim zaman. beşinci maddede gördüğünüz gibi doğru yanıt alt yetenek düzeyinden üst yetenek düzeyine göre belirgin bir şekilde artıyor. Bu istediğimiz bir şey ve yanlış seçeneklerde kabaca yetenek düzeyi arttığı zaman azalıyor. Bu da istediğimiz bir şey ama örneğin üç numaralı maddeye baktığımız zaman bakın doğru seçenek bir kere herhangi bir yanlış seçenekten daha az işaretlenmiş ve gördüğünüz gibi doğru seçeneğin işaretlenme olasılığı alt yetenek düzeyinden orta yetenek düzeyine giderken azalıyor.
Yine dört numaralı madde gördüğünüz gibi yanlış bir seçenek yetenek düzeyi artarken işaretlenme sıklığı artıyor, olasılığı. Bu yanlış bir seçenekte değil, doğru seçenekte olması gereken bir şey. Doğru seçenek ise tam tersine e, neredeyse düz bir şekil izliyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi seçeneklerin de ayırt edicilik düzeyleri çok sorunlu. Bu gibi durumlarda doğru karar vermek için bu tip grafiklerin incelenmesi çok önemlidir. E, Bu R S P paketinde ister RStudio'dan açın, ister videonun başına gösterdiğim linkten açın, bu grafiklere ulaşabilirsiniz. Ve yorumlamakta yani madde analizinde önemli bir yer tutar. Yine buradaki kısma tıklarsanız bu grafiklerin çıktısını alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu grafiklerin P D F formatındaki çıktısına da buradan ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı, daha ayrıntılı bilgileri bu e-kitaptan ulaşabilirsiniz ilgili bölümde.